İlkokulu bitirdikten sonra taş işine merak sardım. Denizli iline geldim. 76'da ilkokulu bitirdikten sonra taş işini sevdiğim için murç, keski, çekiç, madırga bu tür aletler edindim. Sonra taş kazmaya başladım. Bu blok taşlardan yazı yazmayı, motif yapmayı çok seviyordum. Bu işe merak sarmamdaki Denizli'nin eski yapılarını gördüğümden dolayı Hierapolis'te falan, tiyatroda bazı zemin kaplamalarına falan katıldım. Oraları çok seviyordum. Oradan da aynı esinlenerek taşlara şekil vermeyi öğrendim. Dışarıdaki gördüğümüz duvar fıskiyesini İstanbul'da bir görmüştüm. Oradan esinlenerek bu bloku alıp gelip burada 4 ay üzerinde çalışmakla bu hale kadar getirdim. Halen de burada sergileniyor.